Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog ve aile danışmanı İlkay Dingeç. Bugün sizlerle takıntılar serimizi devam ettirmeye çalışacağım. Bu konuda konuşmalarımıza devam edeceğiz. Evet, takıntılarla ilgili videolar çektik. Şimdi buradan da devam edeceğiz. Bugün takıntıların biraz yapısından bahsetmek istiyorum. Çünkü hep dediğim gibi bir problemi çözmek istiyorsak o problemi iyice tanımamız gerekiyor. Bu şeye benziyor. Bir e, coğrafyayı tanımak için o coğrafyanın yapısını öncelikle bilmek gerekiyor. Buna benzetebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, e, videoya geçelim. E, öncelikle şundan bahsetmemiz gerekiyor. Daha önce de belirttiğim gibi takıntı ayrı, obsesif kompulsif bozukluk ayrı, daha patolojik bir hali. Biz tabii ki burada e, hep yine altını çizdiğim gibi birazdan bahsedeceğim belirtiler sizde de varsa muhakkak bir uzmandan destek almanızı öneriyorum. Biz de burada konuşmaya bu konuyu devam edeceğiz. Şöyle ki e, öncelikle yapıdan bahsedersek aslında takıntılar, obsesif kompulsif bozukluk biraz şöyle bakabiliriz. Ee, bazen sadece düşünce boyutunda çok yoğun takıntılar var iken buna çoğu zaman da kompulsiyon dediğimiz e, rahatlama davranışları, konfor davranışları eşlik edebilir. El yıkama gibi, sayı sayma gibi, sürekli düzenli olma gibi takıntılar, takıntılı davranışlardır bunlar. Ee, ancak bunun bu yok diye takıntı olmayacak anlamına gelmiyor. Takıntılar bazen de çoğu zaman da düşüncede kendini gösterir. Bir de işin bu yönü var ve takıntılar, takıntıdan muzdarip insanlardan hep duyduğumuz şey şu ki günlük işlerimi bile yapamayacak kadar yoğun yaşıyorum bu durumu. Ee, o kadar işte o rahatlama davranışı beni rahatlatsın diye yapıyorum ki e, işime odaklanamıyorum. Evden çıkamamak, e, işe geç kalmak, sürekli gün içinde kaygıları rahatlatmaya yönelik davrandığınızı hayal edin. Yani atıyorum bir kapı eşiğinden çıkacaksınız. Oradan çıkamıyorsunuz bir türlü. Takıntılı davranışı tekrar tekrar yapmadan, çünkü rahat hissedemiyorsunuz. Kaygı sizi yiyip o an bitiriyor gibi hissediyorsunuz. Ve böyle olunca ne oluyor? Ee, bu sadece tek bu durum için geçerli ama gün yirmi dört saat. yirmi dört saat içerisinde pek çok konuda bu durum olunca İnsan gerçekten çok bitap düşüyor, çok yorgun düşüyor. E, beynin de enerjinin yüzde yetmişini, yüzde altmışını harcadığını düşünürsek e, bu süreç gerçekten çok yıpratıcı, yorucu bir süreç oluyor değerli arkadaşlar. Evet, e, şimdi söyleyeceğim şeyler eğer e, sizde var ise ve bunların çoğuna evet diyorsanız ya da bunların çoğunu Evet, bu bende olabilir diyorsanız muhakkak bir uzmandan destek almanızı öneriyorum. Aklınızdan sürekli itmeye çalıştığınız, böyle girince çıkmayan, daha önceki videoda bahsettiğim gibi çamaşır makinesi gibi sürekli dönen, dönen, dönen düşünceler varsa, var mı? Bunu kendinize bir sorun. Burada düşünceden kastımız şu, bu bir imajinasyon olabilir, yani imaj ettiğiniz bir hayali senaryo olabilir, yaşanmış bir anı olabilir, fikirler olabilir. Sürekli zihinde böyle sanki zihniniz bir duvarları olan dört duvarlı bir odada o düşünceler oraya çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor. Yani böyle kuşun kafesini açarsınız da görmeyen bir kuş sağa sola çarpar, çarpar, en sonunda yorulup bir bitap düşüp bir kenara düşer ya, işte takıntılarda buna benzetebilirsiniz. Bir diğer e, kendinize sormanız gereken soru şu. Ben bu düşünceleri rahatlatmak için, bunların yarattığı o kaygıyı rahatlatmak için tekrarlayan, sürekli bir ritüel gibi davrandığım davranışlarım var mı? Sürekli takıntılı bir şekilde el yıkama, kapıyı kontrol etmek, e, tırnak yeme, e, tırnak kenarı etleri yolma, saç koparma gibi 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 bu tarz sizi böyle o kaygılardan anlık, bir anlık alıp götürmesi için yaptığınız davranışlar var mı? Bunu da lütfen kendinize sorun. Üçüncü olarak kendinize soruyu sorabilirsiniz. Çevrenizdekiler, eşiniz, dostunuz, aileniz sizi bazen ani bir şekilde sinirli, kaygılı ya da çok üzüntülü e, bulur mu? Bir diğer sorulması gereken soru şu. Diyelim bir işe koyuldunuz, büyük bir hevesle yapmak istiyorsunuz ama o kadar çok e, rahatlama davranışı yapıyorsunuz ki o anda ve o işi yapamıyorsunuz, bırakıyorsunuz ve bunun üzüntüsünü yaşayıp çöktüğünüz anlar olur mu? Diğer bir soru, kendinizi, e, vücudunuzu kasarken bulur musunuz? Vücudunuzda beğenmediğiniz ve aşırı uğraştığınız yerler var mı? Ya da aşırı temizlik yapar mısınız? Ya da bir şeyi kontrol edemediğiniz zamanlar olduğunda çileden çıkar mısınız? Zıvanadan çıkar mısınız? Bu çok önemli bir soru. Lütfen bu soruları cevaplamaya çalışın. Eğer sizde de bu soruların pek çoğuna evet yanıtı veriyorsanız yoğun bir takıntı durumu olabileceğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, takıntıyla ilgili problem yaşayıp yaşamadığınızı netleştirmeniz için bugün bu videoyu çektim. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda düşünce yapısı üzerine konuşuyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.